Şu baba Senin halam, Esen ablam getirdi.
Yok.
Çalışması yoktu. AFAD gelmedi, kimse gelmedi. Benim eşim gitti, kendi rica etti, minnet etti, yalvar yakar bir kepçe aldı getirdi. Kaynanamı o şekilde çıkardık. Biz de Antep'te deprem olduğu için biz orada kurtulduk. Bu sefer burayı duyunca buraya kaçtık geldik. Benim evim de yani her tarafı yarık, kötü, o şekilde. Bizler de geldik burada çadır kurduk. O şekilde kaynanamı çıkardık. Ama çıkardık, 3 gün kaynanam bekledi. Ambulans yok, kimse yok, hiç kimse yok. Yani ne yaparsan kendi imkanlarınla. Gene de çok şükür kendi imkanlarımızla yaptık da yapmaya çalıştık, yaptık. Kaynanam yani biz şöyle böyle dedik ama üzüldük ama gene de kaynanam erken çıkardık. Şişme olmadı, kokma olmadı. Yani o şekilde hazır sularla kendini çimdirdik. Yani kefinledik, götürdük mezarına koyduk. Ama buradaki öbür insanlarımız daha rezil. Onlar kokuyor. Bak eşimin, kızımın, mesela kızımın eşi, onun amcası olsun, yengesi olsun, daha dün çıkardılar. Hep çöp poşetlerine koymuşlar, öyle kömüldü. Yani bizim insanlarımız çok mağdur oldu. Yani bir hafta olacak ya daha eşim, yani kızımın eşinin halası, ondan sonra kocası, gencecik 20 yaşında oğlu daha enkaz altındalar bunlar. Yani olmuyor, çıkaramıyorlar, yapamıyorlar. İnsanlar yani ne bileyim belki de enkazdan alıp atacaklar o insanları. Yani şu durumumuza bak. Evet yardım, 2-3 gün yardım alamadık. Ama şimdi çok şükür.
Olsun sabah 4'ü 10 mu 5 geçiyor. Bir gümürtü, bir patırtı. O duvarda o duvara, o duvarda o duvara. <clears throat> Çocuklar bağırıştı. Evimiz kepti. Ara yerde çıktık. Eşim, ben, çocukları çıkarttık. Onda belli 2 gün dışarıda bekledik. Bir kurtarıcına bir şey gelmedi. 3 gün aç kaldık. Ondan sonra yiyecekler neler geldi. Halimiz işte ana kurban. Bir haftadır rezillik. 2 gün durdu, üçüncü günü başladı.
Buradaki enkazları siz mi kaldırdınız?
Hayır, hiçbir elimizi vurmadık. Kepçe geldi, kendiler geldi. Kaynanam içinden vefat etti. Kaynanamı çıkarttılar. Biz elimizi hiç vurmadık. Annem vurmaya der ki eve bakmaya canımız istemiyor. Allah'ın bir tufanı da ben bu yaşa geldim bunu görmedim hiç. Annem ilk biz getirdik. Kepçeyi o da getirdiler. Eşi, kaynım geline eşim gitti. Kepçeciyi buldu, bir yer vardı. Artı parasıyla öyle mi geldi? Öbürleri gelmedi. Kaynım gitti. Eşimle beraber kepçeciyi getirdik. Önce bir genç çocuk, o Suriyeli vardı. İki kız kardeş öldü. Oğlan iki sütun arasında kalmıştı. O kepçeci biraz uğraştı dedi, çocuğu kaybedecek dedi, elimizi vurmayalım dedi. Orada geldi annemi çıkarttı. Ondan sonra aşağıda bu köyün en sonunda bir şey var. Şey yaptı. Orada da bir karı bir koca kalmıştı. Kadını çıkarttı götürdüler. Adam içinde kaldı. 4 gün sonra adamı çıkarttılar. Adam ölmüş kokmuş. Götürdü kömdüler onu.
Herkes farklı yerde yatıyordu. Kızım üniversiteye gitmek üzereyken biz aynı gün aynı yatakta beraber yatıyorduk. Sonra 4'ü çeyrek geçe falan işte birden bir depremle, çığlıkla uyandık yani açıkçası. Arka arkaya zaten devam eden, iki tanesi arka arkaya devam eden bir depremdi. Daha sonrası tekrar kapıda hazırlanırken tekrar başka birine yakalandık. Yani ayakkabısız falan gerçekten dışarı nasıl gittiğimizin hiç farkında değiliz ailecek. Dışarı çıktığımızda da ayrı bir bağırış, çağırış, yani yağmur, kar bir yandan ayakkabısız fırlamışız. Çok kötüydü gerçekten. Siz de görüyorsunuz yani doğru dürüst bir, bilmiyorum kaç sene, iki tane ev şurada, üç tane ev şurada, o da 2 yıl içinde yapılan evler. Onun dışında hepsi hasar görmüş zaten. Ve altı bodrum iki katlı olan şeylerin, binaların ya da iki katlı olan evlerin hepsi çökmüş vaziyette şu anda. Şimdi kimseyi suçlamak gibi değil. İnsan tabii ki, benim bugün arkadaşımın Antep'te mesela 6. günü ve kız kardeşi bugün daha kurtarıldı. Yani insan hayret etmiyor değil. Çalışmalar varmış, bilmiyorum. Burada bir tane gene uzaktan akrabanın eşini kurtarıyorlar ses geldiği için. Diğerini de eşi de ses gelmediği için ta 3. mü 4. gün kurtarılıyor. Yani çok kötü. Ben İstanbul depreminde oradaydım. Yani gerçekten şu an aklıma geliyor. Asla alakası yok. Çok kötüydü. O da çok kötüydü zaten. Belli yani. Ama buradaki deprem cidden hiç alakası yok. Arka arkaya benzer şiddette. Çok fenaydı gerçekten, bilmiyorum ne diyeceğimi.